Nilya ablan nerede anneciğim? Orada mı? Hadi gel gidelim birlikte. Ha ne oldu, ne oldu?
Ya Mila bugün çok uslu durdu. Onu dondurma aldım.
Aa, gerçekten mi? Gerçekten mi? Hadi gidelim o zaman, verelim dondurmasını ya.
Evet. Mila.
Mila.
Aa hasta olmuş.
Hastamış.
Bakayım.
Aa inanmıyorum ya.
Ateşi de var.
Ateşi de mi var? Bakayım bakalım anneciğim sana ne oldu?
O zaman hasta çocuklar dondurmayı yiyemez.
Ateşi mi var?
Ben bunu götürüyorum, buna şurup getiriyorum.
İnanmıyorum. O zaman dondurmayı götür, şurup getir hadi.
Şurup getiriyorum.
Aa Nilya ablan hasta olmuş. Dondurmayı sen yersin artık o zaman değil mi Mila? Dondurmayı kardeşin yesin o zaman. Sen hasta olmuşsun anneciğim. Sen niye hasta oldun? Sen yoksa parka gittin, koştu koştu sonra da su mu iç? Soğuk soğuk su mu içtin Mila? Ondan mı hasta oldun anneciğim sen ya? Nilya gördüm ablam bak yaramazlık yapmış, ondan hasta olmuş.
Geldim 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 geldim.
Sen ne yapıyorsun? Geldi şurup getirdi. Nasıl bir şurupmuş o, bakayım bakalım.
Şurup şurup.
Oo pembe bir şurup. Pembe şurup.
Vay.
Bu ne şurubu böyle ya? Ne kadar güzel. İnanmıyorum ya. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Nilya da istiyor. Nilya'ya da ver bakalım şurup ya.
Bu neden uslu duruyor bu kadar?
Neden uslu duruyor?
Yaramazlık yapıyordu.
Aa bilmiyorum.
Kesin birini aradı yine.
Kesin birini aramış olabilir Hakan o zaman.
Kim geliyor çabuk söyle bakayım.
Ondan mı acaba uslu duruyor? Hasta değilmiş, şaka mı yaptı?
Arkamda sizi. Şurup içtim boş yere.
İnanmıyorum ya. Boş yere şurup mu içti şimdi ya? Nilya hastaymış. Bak öksürüyor, gördün mü? Ne oldu? Ses mi geliyor?
Evet.
Neyin sesi geliyor? Nilya, Mila neyin sesi geliyor anneciğim?
Abi
Ne? Ne oldu? Ne oldu Hakan?
bu ne, Bamban değil mi?
Ne? Bambam mı? Evin içinde mi?
Bak bakayım.
İnanmıyorum, bir bakayım bakalım.
Bak.
Hakan, Mila gerçekten bu tarafa doğru geliyor.
Ne yapacağız şimdi ya?
Koşun içeriye, koş koş koş. Koş anneciğim içeriye ya. Ay kapıyı kapatayım bari ya.
Ne yapacağız ya?
İnanmıyorum. Evin içine kadar girmiş. Nilya bayıldı. Hakan çabuk Nilya'yı al.
Aa, Nilya.
Çabuk kaldır onu ya. Kalkmıyor yerden. İnanmıyorum, gerçekten bayıldı ya.
Kalktı.
Tamam. Çabuk saklanın saklanın. Şimdi onları saymanın sırası değil.
Hadi saklanalım. Aa, gene bayılıyor bu da.
Sen de Nilya'yı al çabuk. Al çabuk Hakan ya.
Ya bayıldı gene.
Çabuk bayıldı yerde. Çabuk saklanın.
Gel gel saklanalım.
Nereye saklanıyorsunuz? Ne tarafa geçeceksiniz? Buraya mı geçeceksiniz? Ben de buraya geçiyorum. Buraya saklanıyorum. Siz de orada durun, tamam mı? Sakın çıkmayın oradan. Bak şimdi Bamban içeri girecek. Mila çabuk saklan anneciğim. Hakan gördün mü, orada saklanıyor. Arkasına dönünce 3 deyince şimdi hemen koşacağız, tamam mı? Kaçacağız buradan. Hadi 1, 2, 3.
3, kaçalım kaçalım.
Hemen kaçın. Kaçın kaç, koş koş. Koş koş.
Mila kaç.
Hemen gelin peşimden. Yürü anneciğim, aç kapıyı, çabuk ol.
Hadi Nilya kapıyı açın.
Yürüyün yürüyün, dışarı çıkın, çabuk olun.
Hadi kaçın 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 kaçın.
Koş Nilya koş. Bak nasıl koşuyor ya, inanmıyorum size.
Koş koş koş.
Ha nereye kaçıyorsun? Nilya buraya gel. Bu odaya saklanacağız. Nilya gitti bu tarafa.
Hadi.
Çabuk Nilya'yı almamız lazım.
Nilya buraya gel.
Çabuk Hakan git Nilya'yı al. Mila anneciğim çabuk buraya saklanalım. Nereye saklanacağız şimdi? Kapının arkasına. Hayır, kapının arkasına geç, gel buraya. Çabuk Hakan gel sen de.
Ben ne buldum?
Bu ne? Bu ne Hakan? Bu Bamban'ın oyuncağı.
Bambanın bu.
Bunun için mi geldi acaba? Mila sen Bamban'ın oyuncağını mı aldın? O yüzden mi evimize geldi?
Mila bunu tut, sen tut bunu Mila.
Çabuk verin onu bana, götüreyim Bamban'a vereyim onu. Çabuk ver anneciğim. Ay vermiyor da ya, inanmıyorum. Versene Mila. Ay yapma öyle, Bamban kızacak şimdi bize. Mila neden üstünde zıplıyorsun? Hakan şimdi bize çok kızacak.
Bilmiyorum ya.
Gideyim bir bakayım bakalım hala da salonda mı? Atma anneciğim sakın onu.
Bamban buralarda gözükmüyor. Mila ne yapıyorsun, oyuncağı atıyorsun? Hakan buraya gel çabuk. Çabuk buraya gel. Baksana. Baksana. Bamban yok. Bu oyuncak niye burada şimdi ya? Ay kırmızı kırmızı gerçekten. Bu Bamban'ın oyuncağı olabilir. Mila gördün mü Bamban'ın oyuncağını? Ne? Ne? Kırmızı bir şeyler buluyor. Her yerden oyuncak çıkmış.
Hepimizde oyuncak var.
İnanmıyorum ya. Sen bunu nereden buldun?
Bunlar nereden geldi?
Sanki bunlar hareket mi etti? Hakan sanki kolu kıpırdadı, hareket etti, gördün mü? Mila anneciğim bırak çabuk onları.
Çıkalım buradan, burayı kapatalım bunları.
Baksana hareket ediyor. Gördün mü Hakan hareket etti. İnanmıyorum, ne yapacağız şimdi? Baksana şuna ya. Kıpırdıyor mu bu? Bakayım bakalım. Bu Bamban'ın oyuncağı Hakan, bunu ona geri vermemiz lazım.
Ay, hareket etmeye başladı.
Ha gerçekten. Ha inanmıyorum.
Ay tut şunu.
Baksana şuna. Ver ver bana ver çabuk.
Tut.
Ver Hakan ver. Ha gerçekten zor tutuyorum, şuna bak. İnanmıyorum. Çabuk bunu dışarı atmamız lazım.
Uçmaya başladı.
Çabuk. Hakan uçmaya başladı birden ya. Ha gitmiyor da gitmiyor. Dur yakaladım. Yakaladım. Hemen bunu dışarı atmamız lazım. Çabuk buraya gelin, dışarı atmamız lazım bunu. Aç kapıyı Hakan, aç, ben elimde tutuyorum. Bunlar nereden çıktı? Bunları da atmamız lazım. Baksana zor duruyor elimde. At çabuk. At çabuk dışarı. Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
At Mila.
Sen de at, sen de at. Hemen kapıyı kapatalım. Gel Mila içeri, çabuk olun.
Tamam hadi gel. Gel içeri çabuk çabuk.
Çabuk olun, içeri girin. Kapıyı kapatıyorum şimdi. Kilitleyeyim şöyle bir de güzelce. Koş Mila içeri, koş anneciğim ya. Ay çok korktum gerçekten. Hakan gördün mü?
Maskeyle korkutacağım ben onu.
Ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Bamban nereye gitti? Evin içinde şimdi onu aramamız lazım. Yürüyün bakalım, Bamban nereye gitti Mila, sen gördün mü? En son salondaydı. Gidelim.
Hadi çıkalım da arayalım onu, dövelim.
Arayalım, hemen yürüyelim arayalım. Nerede şimdi bu? Hakan şuna bak. Bu niye burada yerde? Mila ne oldu?
Neden orada o?
Neden konuşmuyorsun anneciğim? Baksana şuna. Bu nereden geldi şimdi evimize?
Anne, benim odamda böyle bir gizli oda var.
Gizli oda mı var? Bu gizli oda diyor. Bamban gizli odaya mı girdi acaba? Yürüyün gidelim bakalım hemen. Mila Hakan, Mila Hakan. Ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Çabuk tut şunları, elimdekilerini al çabuk. Ay az önce abur cubur almaya bakkala gitmiştim.
Ne oldu?
Sonra ne oldu biliyor musunuz? Arkamdan peşimden Tom koşturmaya başladı beni, evet.
Ne?
Sanırım abur cuburların kokusunu aldı Mila.
Mila duydun mu?
Evet gerçekten çok korktum. Hemen eve kaçtım, kapıları falan kilitledim. Hemen sizin yanınıza geldim. Size anlatmak istedim. Ne yapacağız şimdi Hakan?
Ay.
Kesin abur cuburların kokusunu aldı. Peşimden koşmaya başladı. Peşimden geliyordu.
Mila anlamadı galiba ya.
Mila anneciğim Tom geliyor diyorum. Hala da hop dinin aynı hop dinin aynı diyor. Anneciğim sen mi aradın yoksa Tom'u? Annem abur cubur almaya gitti mi dedin yoksa söyledin mi ona Mila? Söyle bakalım.
Söylemedim.
Söylemedim. Peki nereden öğrendi benim abur cubur almaya gittiğimi? Hakan sen mi söyledin yoksa?
Hayır, Mila telefonunu aradı kesin.
Ya gerçekten bak bakalım telefona. Bak bakalım. Bak bakalım Hakan telefona bak çabuk.
Sen Hemen bakayım.
Sana bir şey söylüyorum. Hadi çabuk devam et. Çabuk çabuk telefona bak bak. Ay gerçekten de Tom aramış işte ya Mila, bir de hayır diyorsun ya.
Mila aramışsın.
Ben de size bir sürü abur cubur almıştım. Bir sürü ozma almıştım ama demek ki yiyemeyeceğiz.
Gidelim bakalım şu kapıya.
Hemen ben gidiyorum bakmaya o zaman.
Kilitledin mi kapıyı?
Ay buralarda bir yerlerde olmasın. Ay burada yok. Burada yok. Hemen çabuk çabuk peşimden gelin, hemen gidelim kapıya bakalım bakalım burada bir yerde olabilir mi Hakan? Ay şuraya bir açayım bakalım. Ay buralarda bir yerde olmasın. Hakan gerçekten buraya gelmiş. Buraya kadar gelmiş.
Allah
İnanmıyorum. Ne yapacağız şimdi, nasıl?
Ne yapacağız şimdi?
Kaçalım içeriye, kaçalım Hakan.
Yürü.
Hadi çabuk bu tarafa doğru gelin. Ne yapıyorsunuz? Geliyor oradan ya. Çabuk olun, çabuk olun. Kapıyı kapatmamız lazım. Ne yapacağız? Çabuk saklanalım Mila, çabuk. Ne tarafa saklanacağız? Seninle birlikte saklanalım biz. Nereye saklanacağız Mila? Bayılmanın sırası değil şimdi. Abur cuburları. Çabuk diyorum Mila, Tom geliyor. Çabuk nereye saklanacağız? Hakan sen oraya mı saklandın ya? Geldin bizim yerimize saklandın. Çabuk Mila geç anneciğim bu tarafa, biz de buraya saklanalım. Ha tamam, siz Mila ile oraya saklanın, ben de şuraya geçeyim bari.
Gel gel gel.
Ay. Saklanın, sakın abur cuburları göstermeyin, tamam mı? Hakan Tom buraya doğru geldi. Ne yapacağız şimdi? Ay gerçekten baksana dans mı ediyor bu Tom? Ne yapıyor böyle Hakan? Ay çok dikkat etmemiz lazım Hakan. Çabuk sakın saklanın, çıkmayın. Saklanın tamam mı? Sakın çıkmayın. Bakın size doğru bakıyor.
Ay Mila geliyor. Ne yapacağız buna? Al abur cubur git başımızdan. Git. Al bir tane daha, aç gözlü seni. Git şuradan Tom. Ya git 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 git.
Hakan gidiyor galiba, aldı baksana abur cuburları, şimdi çıkacak. Hakan gitti sonunda. Gitti gerçekten, kapıyı falan da kapattı ya.
Gitti. Çık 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 çık. Mila çık. Ya başka odalara saklanmasın şimdi bu ya.
Ay. Bilmiyorum, kesin evin içinde geziyor olabilir.
Abur cuburları orada yer, bir de evimize geri gelir. Ne yapacağız ya?
Evet evet, daha kalan abur cuburlarımızı da almak istiyor olabilir. Hadi gidin eve, gelelim eve bakalım şimdi ya. Ay konuşamadım vallahi ya. Ay, çok heyecanlandım. Nereye gitti acaba? Burada olabilir mi Hakan? Bakalım burada mı? Burada yok galiba. Burada yok. Gelin diğer odalara bakalım hemen. Hemen buralara bakalım. Çabuk peşimden gelin ya. Ne yapıyorsunuz oralarda? Hay hay, ne oluyor? Ne oluyor orada?
Bu kim?
Mila sen miydin ya?
Mila ya aklımı...
Ödümü kopardın ya. Uf, buralara falan saklanmış olabilir mi acaba ya? Buralarda bir yerlerde olabilir mi? Neredesiniz? Yanıma gelin, beni yalnız bıraktınız. Nereye gittiniz siz? Ay ödümü kopardınız.
Ya nerede?
Çabuk gelin gelin gelin. Gelin saklanalım, galiba Tom'un şarkısı çalmaya başladı. Hakan sen oraya saklan. Mila gel. Gel yanıma anneciğim, gel. Gel çabuk. Gel çabuk, biz de buraya saklanalım. Perdenin arkasına geç anneciğim ya. Tom bu tarafa doğru gelmek üzere şimdi. Baksana şarkısı çalıyor. Hakan sen de sakın olduğun yerden çıkma, tamam mı Hakan? Tamam, sakın çıkma oradan.
Ay gerçekten orada ya. Saklanmaya devam edin. Sakın çıkmayın, tamam mı? Bakın galiba bize doğru mu bakıyor? Aa, kapıya doğru gitti. Kapıya doğru. Hakan kapıya doğru gitti. Hakan hadi çabuk sakın çabuk saklanmamız lazım diyorum. Hala böyle elini ağzına götürüyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Çıkın şuradan, çıkın. Çıkın şuradan.
Ya ben çok korkuyorum ya.
Hadi Hakan hadi diyorum ya, hadi. Ne oldu?
Ay, çıkardım bizi dışarıda, orada bekliyor, ben kaçıyorum.
Ne? Mila o tarafta, çabuk. Çabuk hadi anneciğim çabuk. Salona doğru kaçalım tekrardan. Ay ya çabuk kaç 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 kaç. Mila anneciğim ne yapıyorsun şimdi, onları yine açmaya çalışıyorsun. Tom seni gördü anneciğim, peşimizden geliyor. Bu baban nereye saklandı? Evet anneciğim çiçek gibi olmuş ama Tom peşimizden geliyor ve baban yok. Baban nereye saklandı acaba?
Saklandı, saklandı.
Mutfağa mı saklandı? Gerçekten mi? Hadi gidelim bakalım. Mila gerçekten burada, buraya mı saklandı? Mila galiba babam burada olabilir anneciğim. Baksana orada bir karaltı var. Kesin biri var içeride ya. Aç bakalım, zorla anneciğim kapıyı, zorla zorla. Kimse açmıyor bu kapıyı, bizi burada bıraktı. İnanmıyorum bu babana ya.
Ya kim bu ya? Tom mu geldi buraya ya? Kapıyı zorluyor ya. Ay kapkara bir şey var burada. Kim bu?
Ya Hakan sen misin?
Kim bu? Kim bu?
Açsana ya.
Ya siz misiniz ya?
Ya biziz ya.
Geçsenize içeri ya.
Of geç Mila geç.
Ya Tom zannettim sizi.
İnanmıyorum bu babana ya. Hakan'cığım Tom gitti galiba ya. Bak ben gene baktım buradan. Baksana kimse yok artık. Evin içine de baktık Mila'yla, yok. Salonda da yoktu, bu tarafta da yok.
İyi arayalım bak, vardır.
Ya bilmiyorum, yok ya. Yok, hiçbir yerde bulamadık artık ya. Ya Mila ne yapıyorsun? Hayır bak ozmoları gösteriyor Mila hala da ya. Gerçekten hiçbir yerde bulamadım ki Hakan.
Ben çok korktum ya.
Gitmiş galiba. Ya sen hep zaten korkuyorsun ya. Hadi gelin azıcık içeride şu ozmolara bakalım. Bakalım kaç tane ozmomuz kalmış elimizde. Sayamadık hiç.
Bir daha Tom'u aramayacağız.
Bir daha aramayın. Gerçekten numarasını falan silin. Hadi gel Milacığım. Gel şu ozmoları sayalım seninle birlikte. Mila dondu galiba. Ne oldu Mila'ya? Hadi gelin birlikte şu kaç tane kalmış? 5 tane 6 tane falan almıştım ya. Bakın bakalım kaç tane kalmış.
Tom'un numarasını da sildim.
Say bakalım Mila. Şuraya dökün bakalım şeyleri.
Bir.
Sayın bakalım kaç tane varmış ya acaba?
Bir.
Evet. Dokunma diyor ya.
Ah bana da kızıyor bak.
Sana asla dokundurmuyor Hakan ya. Ya baksana nasıl kızıyor. Bak hala.
Dokunmadık ki.
Hala da kızıyor ya. Ya bak bak şimdi sopayı yiyeceksin Hakan.
Hadi say bakalım.
Kaç tane çikolatamız var?
Bir.
Bir.
Ah.
Ya bu Tom'la birlikte yiyecek ama bize yedirmeyecek bunları ya.
Ah.
Bak bak dokunma dokunma diyor. Ben bakamadım şu ozmalara ya. Verin bakalım. Ha, bana da mı? Ben de mi dokunmayacağım? Bana bari ver anneciğim bir tane ya. Hiç vermiyorsun bana. Ha, bak hala da. Hakan sen yiyemezsin bunlardan.
Değil mi? Baban dokunmasın. Ya yeter artık yeter.
Aa.
Siz bu Tom'un numarasını sildiniz mi bakayım? Bak baban yiyecek şimdi.
Ben sildim Tom'un numarasını.
Sildin mi? Emin misin? Bak hiç oyunu falan hiçbir şey. Oyununu da sildin mi? Bak yine dokunma diyor ya bak.
Sildim, hepsini sildim.
Kızdırma kızdırma Mila'yı. Ya bırak şunu şekerlerini, kızdırma diyorum ya. Ya kaç yaşında adamsın sen, çikolata yemesen ne olur, yesen ne olur. <laughs> Ya kaçıyor bir de. Ay inanmıyorum Hakan sana ya. Baksana aldı abur cuburları kaçıyor. Ya ver şunları.
Dokunma, bunlar benim.
Ver şunları bakayım kızıma, al anneciğim sen ya. Of.
Yok, almadım almadım.
Neredeyse hepsini yiyecekti ya. Mila senin çikolatalarını yiyecekti anneciğim. Yeme. Yeme sakın kızımın çikolatalarını yeme. Ya bak nereye kaçıyor bunlar, gene koşturmaya başladılar evin içinde ya. Ya Tom gitti, siz başladınız, yeter artık. Allah Allah.
Aa, parmağımı ısırdı.
Ya <laughs> Hakan ya.
Yam yam.
<laughs>
Aa.
Ya durun, kavga etmeyin, çocuk gibisiniz gerçekten ya. Ya çocuk gibisiniz.
Çak bebeğim.
Kavga etmeyin diyorum size ya.
Seviyor musun?
Tamam tamam hadi, tamam hadi oturun oturun. Bir film açalım da film izleyelim, evet.
Beni sevmiyormuş, duydun mu?
Ha. Aa, seviyor.
Aa, şaka yapma.
Şaka yaptı tabii ki de, seni sevmez mi ya? Hadi oturun da film açalım, film izleyelim.
Ya balkondan tıkır tıkır sesler geliyor ya. Ne var bu balkonda? Mila kimseyi aramadın değil mi? Hemen bakayım Mila ya. Aa, Tom gelmiş Mila, sen mi aradın? Bu ne? Ne bu? Mila onu bana verir misin? O ne kızım? Aa, Tom'u aramış gene ya. Annene söylemem lazım hemen. Gülün!
Ne oluyor? Ne oluyor gene?
Gülün!
Ne oldu Hakan?
Ya Tom'u aramış gene. Tom geldi bizim evimize.
Ya bu ne? Bu ne? Bu nereden çıktı? Bu oyuncak nereden çıktı Hakan?
Ya Tom'u aramış.
Şuna bak.
Git balkona bak ya.
Balkona mı geldi Tom yoksa? Mila sen bu kedi oyuncağıyla mı çağırdın? Sesini duyunca kesin Tom geldi. Neredeymiş bu? Bakayım Tom. Bakayım. Hii, gerçekten buraya gelmiş bu Tom. İnanmıyorum size ya, inanmıyorum. Tom'u mu çağırdınız?
Aa.
Sen de bu işin içinde misin Hakan? Doğru söyle.
Hayır hayır, ben değilim.
Mila sen bu kedi sesli şeyle mi çağırdın Tom'u yoksa? Bir bakayım, aynı da Tom'a benziyor. Ya da Talking Tom'un oyununu mu oynadın yoksa Mila? Vermeyeceğim vermeyeceğim diyor, bak kesin bu çağırdı. Ne yapacağız şimdi Hakan?
Ya bence bu Tom buna verdi, bunu acil çağrı için düğmeye bas hemen ben gelirim dedi herhalde, baksana.
Aa, acil çağrı düğmesi, evet aralarında anlaşma yapmışlar.
Bak bas bak bir kere, bas bak bir kere.
Gel buraya, gel buraya dedim sana Mila, ver şunu ya, ver şunu anneciğim.
Mila bas bak bir kere.
Ver bakalım onu bana. Ne kedi oyuncağıymış o ya. Nereden çıktı şimdi bu Tom gece gece? Ne vereceğiz biz peki? Bu Tom'u nasıl kaçıracağız bu evden ya?
Ya bilmiyorum ya, ne yapacağız şimdi?
Ben de bilmiyorum ki Hakan, ne yapsak ya? Gidelim biz bunu abur cubur falan mı verelim, gider mi?
Olur, abur cuburlara bakayım ben.
Gidelim bir bakalım bakalım. Bak bak abur cubur da vermek istemiyor. Nasıl gidecek bu Tom? Gelmiş bizim bir kapımızda bekliyor. Bir daha bakayım ben.
Ay, yumurtaları sever.
Bir daha bakayım bakalım hala da orada mı değil mi diye.
Bak bak bak.
Hala daha orada Hakan bir de böyle garip garip hareketler yapıyor.
Eyvah!
Niye böyle garip garip hareketler yapıyor?
Yürü o zaman, çık, çıkın.
Oynuyor.
Yürü yürü gel. Gel buradan kaçalım.
Nereye gel? Gel.
Salondan verelim, tamam mı?
Gel geçin geçin.
Hadi şimdi aldı mı yumurtayı? Ay bu son yumurtayı da onu vermesek mi acaba Hakan?
Aldım ben de.
Son yumurtaydı o.
Ben gider miyim?
Güzelsin tabii ki de anneciğim ama şimdi Tom'la ne alakası var şimdi bunun güzel olup olmamanın?
Aa,
Sen niye aradın bakayım Tom'u?
baksana saçlarına.
Arkadaşım yoktu.
Arkadaşı yokmuş ya, sen oynamadın mı hiç bu çocukla Hakan?
Ya Thomas süslenmiş bir de saçlarına bak.
Evet güzel güzel süslenmiş. Sen hiç bu çocukla oynamadın mı? Bak arkadaşım yok diye Tom'u aradım diyor Hakan. Ne diyorsun? Mila sen bu oyuncağı nereden aldın? Bu oyuncağı sana Tom mu verdi? Baban mı aldı yoksa? Kesin bunu baban aldı gizli gizli sana.
Anne ben marketten aldım bunu.
Marketten bir bakabilir miyim ben bu oyuncağa? Bir bakayım bakalım, bakayım bakalım şimdi bu nasıl bir oyuncakmış böyle ya. Böyle bir kedi var. Arkasında düğmesi var. Aa ışığı yanıyor, bir de kedi ses çıkarıyor. Aa bu kesin acil yardım oyuncağı gibi bir şey bu Hakan.
Evet. Söylemiştim sana.
Evet gerçekten bunu acil durumlarında çağırıyor. Şimdi gidelim. Ne yapalım biliyor musun? Tom'a bunu verelim bakalım gidecek mi gitmeyecek mi? Sen gizli gizli kapıya bırak.
Tamam olur.
Hadi çocuklar çabuk çıkın. Çabuk çıkın buradan, babanız bıraksın gizli gizli. Onu yem edelim. Boş verin, ısırırsa onu ısırsın. Gel anneciğim gel, Tom'dan kaçmamız lazım. Ya hiç anlamıyor bu çocuklar da ya. Lilya sen ne yapıyorsun orada koltukta? Anneciğim kaçmamız lazım diyorum, hiç kaçmıyorsunuz.
Oy bıraktım dışarı ya.
Bıraktın mı? Bak bakalım gizli gizli gidiyor mu gitmiyor mu diye izleyin onu, takip edin, tamam mı?
Aa, yumurtayı kokluyor.
Kokluyor mu? Ne yapacak acaba yumurtayı ya? Karnı acıktı diye mi geldi?
Bilmiyorum.
Aa bu Talking Tom ne için geliyordu ya? Ne yapılıyordu bu Talking Tom'un oyununda?
Ya karnı acıkmış olmasın.
Zıplıyor, zıplıyor.
Karnım acıkmış. Tuvaleti geliyordu. Karnı acıkıyordu. Banyo yapmak istiyordu. Mila başka neler yapıyordu bu?
Anne sonra kolum titriyordu böyle. Başı geliyordu sonra ben gidiyordu.
Ha öyle bir şeyler mi yapıyordu? Hakan başka ne yapıyordu ya?
Ya bilmiyorum ya ne yaptığını.
Bakın o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Biz bunu eğer yumurtayı almadıysa o zaman oyununu açalım. Bakalım bakalım neler yapıyormuş. Aç bakalım Hakan oyununu. Neler yapıyordu bu?
Oyun yok ki bizde.
Ya nasıl yok? İndirin çabuk o zaman.
Angela var.
Tamam Angela'yı aç. Angela da olur. Tom'la Angela aynı değil mi anneciğim?
Belki kıskan.
İkisi aynı. Onu da kıskandı mı yoksa? Doğru söylüyorsun. Angela'nın oyunu var, Tom'un oyunu yok diye bizi kıskanmış olabilir. Kesin Mila'yı kıskanmış.